Minik masalcılar, hadi dünyaya dalalım. Renkli rüyalarla masallara konalım. Şeker gibi düşler, yıldızlarla oynayalım. Neşeli hikayelerle hep birlikte coşalım.
Bir gece yıldızlar gökyüzünde parıldarken ve ay pencereden yumuşak bir ışık yayarken Leo adında küçük bir çocuk derin ve huzurlu bir uykuya daldı. Rüyalarında kendini daha önce hiç görmediği gizemli bir ormanın kenarında buldu. Hava çam kokusuyla doluydu ve yaprakların hışırtısı duyuluyordu. Leo ormana doğru bir adım attı ve ayaklarının altında yumuşak yosunu hissetti. Şeffaf yaprakları olan uzun ağaçlar yukarıda yükseliyordu ve dalları hafifçe sallanarak geceye sırlar fısıldıyor gibiydi. Ateş böcekleri etrafında dans ediyor ve önündeki yolu aydınlatıyordu. Leo daha da ilerledikçe altın bir ışıkla yıkanmış büyülü bir açıklığa rastladı. Açıklığın ortasında berrak bir gölet vardı ve yüzeyi ormanın güzelliğini yansıtıyordu. Göletin etrafında rengarenk çiçekler açmıştı ve taç yaprakları ay ışığında parlıyordu. Leo'nun kalbi orman hayvanlarının gölgelerden çıkmaya başladığını fark ettiğinde sevgiyle doldu. Gümüş iplikle dokunmuş gibi tüyleri olan bilge bir baykuş bir dala tünemiş, açıklığı gözlüyordu. Yakınlarda nazik ve kibar gözleriyle bir geyik ailesi otluyordu. Oynayan tavşanlar zıplıyor ve bir tilki ailesi bir çalının arkasından başlarını uzatıyordu. Hayvanlar Leo'nun etrafında toplanarak onu evlerine hoş geldin dedi. Bilge baykuş Leo'nun omzuna kondu, sanki ona yolu gösterir gibiydi. Geyikler onu nazikçe kokladı ve tavşanlar neşeyle ayaklarının etrafında zıpladı. Leo bu büyülü yerde bir ait olma ve huzur duygusu hissetti. Leo daha da keşfettikçe ormanda gizli harikalar buldu. Kayalardan aşağıya dökülen şarkı söyleyen bir melodisi olan ışıltılı bir şelale vardı. Parlak tüyleri olan kuşlar yukarıda uçuyor ve şarkıları suyun sesiyle uyum içinde birleşiyordu. Leo, dalların arasında yükseklerde kurulmuş, ormanın tamamını görebilen bir ağaç ev keşfetti. Sonunda Leo, sanki ormanın kendisi onu geri götürüyormuş gibi hafif bir çekiş hissetti. Ormanın kenarına geri dönerken yolu takip etti ve büyülü yolculuk için derin bir minnettarlık hissetti.
Ormandan çıktıkça manzara yavaş yavaş soldu ve Leo kendini yatağında sabah ışığının pencereden süzüldüğü bir halde buldu. Gizemli orman şimdi sadece bir anı olsa da Leo oranın rüyalarında her zaman ziyaret edebileceği özel bir yer olduğunu biliyordu. Ormanın büyüsü ve orada yaptığı arkadaşlıklar kalbinde her zaman bir sır olarak kalacaktı. Geceyle paylaştığı büyülü bir sır.